Gençler, bugün sizlerle çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir mücadele geldi arkadaşlar. Triatlon mücadelesi adında bir mücadele geldi. üç Aynen, yanlış, yani yanlışlıkla değil de bir el girdik.
Biz bir el oynadık ama.
Ee, videoyu da çekiyorduk aslında, video kaydetmedim bilmiyorum. Neyse, bugün arkadaşlar üç tane aşamalı oyun oynayacağız. Yeni oyunlarımız var. Basketbol savaşı, basket savaşı. Belki basketbol savaşını oynamıştık, bilmiyorum. Maden arabası hiç oynamadık zaten, yeni geldi. Temizliği de hiç oynamadık ki zaten yeni geldi. Ödülümüz de arkadaşlar mega kutu. üç tane yenilgimiz olacak arkadaşlar. Altın verecek ödüllerimiz, yıldız puanı ve jeton verecek arkadaşlar. En sonunda mega kutumuzu alacağız mı bilmiyorum. üç tane de yenilgi var. Yanında da bu arada Gökay var. Gökay.
Ee.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bu, bu arada bir tane büyük kutumuz da gelmiş, hemen açalım bakalım, belki bir şey çıkartırız. Bastım. yüz iki dedi. Al buna ya. Neyse.
Abi bir şey söyleyeceğim. Videodan önce ben de bir tane açtım arkadaşlar. yüz üç çıktı bana.
<laughs> Neyse arkadaşlar, e, ben şu an videoyu durduracağım.
Altın olarak.
E, arada bir video açacağım.
Maç sonunda ya da ortalarında maçın açacağız.
Bir yenilgi alasaya kadar e, sizlere bir şey göstermeyeceğim. Zaten altın falan verecek, bir şey vermeyecek. Arada bir video açacağım dediğim gibi.
Yani maç sonlarında.
Neyse şu anlık görüşürüz.
Bence ilk maçı bir gö- göstersek mi?
Neyse boş ver. Ben sonra açarım arkadaşlar sizler için. Neyse bay bay, görüşürüz. Biz biraz oynadık. Üçüncü zafer, yani üçüncü zafer alırken arkadaşlar bir yenilgimiz oldu. Ee, şu anlık güzel gidiyoruz diyebilirim. Ama ilk yenilgi almamız biraz kötü oldu. Belki ikinci aşamanın ortasına gelsek daha iyi olacaktı. Dediğim gibi ben arada video at- atacağım size. Şu an hala birinci aşamadayız. O zaman devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine bir yenilgi daha aldık. Son yenilgimiz arkadaşlar. Eğer bu maçı da kaybedersek kaybediyoruz. Güzel, ben size söylüyorum kaybettik diye. Eğer kazanırsak da kazandık deyip devam ediyoruz arkadaşlar. Bu, bu oyun bizi böyle bilinecek. Ben sen de aldım. Gökay da Rico aldı arkadaşlar inşallah. Maalesef <laughs> yenildik. Ee, kaybettik.
Arkadaşlar bence dokuz taşa iki attı alalım. dokuz taş ya.
Alamam arkadaşlar. Ben almayacağım. Siz almak isterseniz alabilirsiniz.
Ben de almayacağım.
Mega kutu ne istiyorsanız çıktığını, yani dokuz taş bence bana söylersiniz, bence değmez. Çünkü zaten Brawl Pass'ten alıyoruz ve yani kutulardan falan alıyoruz zaten. Neyse bu videoyu dediğimiz gibi on like gelirse çok sevinirim. Görüşürüz ve bay bay. Şimdi biz maçımıza geçiyoruz, bay bay.